Arkadaşlar, Caner Burak Oyunda hoş geldiniz. Bugün Dream League Soccer oynayacağız. İlk bölümüyle karşınızdayız. Yani birinci bölüm ya da ilk bölümü. Arkadaşlar, ben bu oyunu oynadım. Ben de Ronaldo, Bale, Sneijder, Pepe oldu. Bunu sizinle paylaşmak istedim ve videosunu çekeyim dedim. Şimdi oh. Ay ay ay. Elimi temizlemem gerekiyordu. Bak şimdi nasıl oynuyor. Ay ay, elim elim elim. Döveyim şu adamı. İşte püf, uçur la. Ronaldo. Arkadaşlar, bu mobilde de var. Yani mobilde de görebilirsiniz. Play Store'den ücretsiz indirebilirsiniz. Bilgisayarda var mı onu bilmiyorum. Yani bakmadım. Mobilde ama olduğunu biliyorum. Evet, Ronaldo. Ronaldo. Bakın şimdi Ronaldo nasıl gaz veriyor. Ve abi nasıl gol kaçırdı ya. Ama 5-0 yeniyorum ki. Salakları 5-0 dövdü la. Tüh. Çüş lan. Kaleci kendisini Sneijder zannediyor. Şimdi Sneijder'in kendisini göstereceğiz. Ve gol! İşte Ronaldo böyle kakalar sizi. Ronaldo dediğim böyle olur arkadaşlar. Fotoğrafını çekelim. Bak bir dakika der demez hemen gol. Cluster. Abi maçı bitti. Abi 6-0 yendik. Benim rekorum bunda 8 yani. Şimdi gollerle karşınızdayız. Benim Burak arkadaş da indirdi. Yani Caner Burak oyunda da Burak indirmişti bunu. Yani bunu o da çekebilir. Dreamli. Oğlum kendini bir şey mi zannediyorum ben önüme geliyorsun. Onca önüme geliyorsun. Topu almadan gidiyorsun yani. Tak işte böyle. Bale. İşte bale böyle atar arkadaşlar. <clears throat> Bale dediğim böyle atar. Bak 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 pozisyona bak. Bak pozisyona pozisyona. Ah bak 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 bak. Bak şimdi. Of be. Göğüs ilk önce son alan gol.
Alırım. Arkaya doğru sürmeyecektim. Ve ikinci bir gol. İşte Ronaldo. Ronaldo dakika tanımadan bir gol. Ronaldo'yu alırsınız arkadaşlar. Böyle dakika dakika gol atar size. Sizinle yani. Ama oyunda beceri de gerekiyor. Yani strateji gibi bir şey. Adamlar geriye doğru giderken o adamları dal. Aa, adam aldı ya. Al. Al. Topumu almak istiyorum. Şimdi aldıracağım sana. Al. Yine bir gol. Ronaldo golleri saydırır. İşte Ronaldo böyle golleri saydırıyor arkadaşlar. Oho, biz bunu kaç sıfır yaparız la. Hadi. Tüve. Adam sakatlandı zaten. En azından sarı kart almalı. Alsana. Alsana. Ay. Arkadaşlar. A'dan adam sakatlıyor. Hayır. Allah belanı. Nasıl gol atar ya? Estik zaten anlaşılmadık yazısı var adamın. Sinirlendim lan. Aldılar lan. Adını bilmediğim oyuncu attı. Alırım böyle. Adamın aklını alırım ben. Salak ya. Sınaj da Allah aşkına. Galatasaraylısın yani. En sevdiğim takımsın. Alma lan. Alma. Al bale. Bale atarsın lan. Atarsın. Atarsın be bir daha. İşte bale. Bale dedim böyle olur arkadaşlar. Da. Kaleci de çok salak, kaleci almam gerekiyor benim. Ve Ronaldo. Ah be Ronaldo ya. Zaten iki golü o atmış. Neden golü kaçırdı ya? Seviyordum ben. Aha. Bale. Bale bale. Kaleciyle oynuyor. Ve çattım. Abi kaç kere gol kaçırdım ya. Arkadaşlar yani hiç kaçırmam ama bu videoda kaçırıyorum. O kafa. Ronaldo. Ronaldo sen atarsın. Ronaldo. Ve gol!
İşte Ronaldo. Ronaldo. Arkadaşlar ilk oynarken birkaç tane gol yemiştim. Hatta kendime bilen gol atmıştım. Ben de bilmiyordum. Yani kötü oynamalar olacak. Şu an yani benim gibi bilen oynayamazsınız. Adam alarak kendinizi güçlendirebiliyorsunuz. Yani o kendinize bağlı. Adamlara değil. Yani ne kadar strateji belirlersiniz ve iyi oynarsınız o kadar iyi oynuyorsunuz. Aynen bunun gibi. Ronaldo kaç gol attı bilmiyoruz. Ama 3, ay 3 değil la, 4 tane attı galiba. Evet, 4 tane gol attı la. Ronaldo daha 4 değil. 5, 8, 8, bir tane 8 golü o attı la. 8 tane gol atmıştı benim Ronaldo. Arkadaşlar size öneririm ki Messi ya da Ronaldo almanızı çok pis öneririm. Yani fena. Ama adamın ayağını sakatlıyordum la. Hop at bakalım şunu. Nereye attı? Oraya atılır mı? At. Bir pas. Abi. Gitseydin ya kaka falan filan. Vay be. Adama var ya, adamın bir yerlerine geliyor, adama bir şey olmuyor lan. Top bir adama geliyor, adam devrilmesi, kırılması bir yere gerek. O kadar sert. <gasps> Ne yaptın lan adamıma? A'dan böyle yaparım ölürsün. İşte kırmızı kartı <gasps> Balem ya. Arkadaşlar A'dan dediğim gibi adam ayak kırma falan filan yapıyor. Kırmızı kart sonra yiyorsun. Adam az önce bana yaptı. Neden kırmızı kart almadı? Arkadaşlar videoda böyle takıla takıla gidebilir. Hayır. Salak. Salak kaleci. Onca kalecilerden en salağı bu. Arkadaşlar videomuz yani benim videom bozuk böyle nasıl söyleyeyim, katırdı kuturtu gibi olmuş olabilir. Yani takıla takıla gidebilir. Hani ondan dolayı üzgünüm. Kaka mı attı la? Evet, kaka atmış. Kakayı da seviyorum ben. Her bu boku seviyorum.
Bok gibi gollerini seviyorum yani. O gördünüz mü? Aman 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 adamımı sakatladı. Kırmızı kart vermiyorlar ya. O ne canımı sıkılıyor. Al şuraya at. Adamınızı sakatlarım lan. <gasps> Bak yine yaptı. Yine yaptı. Alırım o topu, bir yerlerinizi sokarım hey. Ya o kadar uçurmak olur mu be? Adam bir kafa değiyor, uçuyor top havaya. Öldürürüm lan gol atarsan. <laughs> Gromes. Gromes. At şu topu. Ve maç bitti. Biz kazandık, onlar kaybetti. 7-2 ya. Evet arkadaşlar, bir bölümünden sonuna geliyoruz ve kaç para almışız? 22 lira. Evet arkadaşlar, bir bölümünden sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abonemiz olmayı unutmayın.